Merhaba YouTube, ben BiRKAN DEMİR CALiSKAN ve bu da 2020 model Feza marka bir el arabası. Hep diyordunuz siz, abi sen el arabası anlatsan bile biz izleriz diye. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Çok güzel 2020 model bir tane el arabası buldum. Bugün bazı işlerle uğraşıyorduk. İşte bu bizim kırsaldaki evle ilgili işlerimiz vardı. Canavar var arkamda bak. Buraya gel. Biraz çimento falan karayacaktık bir şeyler. Dedim ki neden el arabası incelemesi de çekmiyorum? Çünkü bu incelenecek önemli bir üründür kendisi. Arabalarla ilgili her şeyi inceliyorsak neden el arabası da incelemiyorum dedim. Şimdi tabii el arabası dediğimiz zaman çok basite almamak lazım bu işi. Bu çok kompleks bir üründür. Her yerde kullanılır. Bütün inşaatlarda, her yerde değil mi? Yani bahçede, inşaatta, insan taşımacılığında ya da diyelim ki karlı alanlarda içine oturursun, hop kızak falan bile olur. Çok faydalı bir alettir. Şimdi tabii öncesinde kanala abone olabilirsiniz mesela. Buralara da gireyim isterseniz. Beğenirseniz beğenin, beğenmezseniz beğenmeyin gibi saçmalıkları da söyledikten sonra el arabası ile ilgili siz de anılarınızı ya da deneyimlerinizi lütfen aşağıda yorum olarak bırakın. Bu el arabaların kronik sorunları nedir? Biliyorsanız alta <laughs> yorum olarak bırakabilirsiniz. Hani bunun ne kadar kronik sorunu olabilir bilmiyorum ama bugün biraz bu videoda bunları anlatmak istiyorum sizlere. El arabasını anlatmaya, incelemeye başlamadan önce biraz tarihinden bahsetmek istiyorum tabii ki. Diyeceksiniz ki bunun da mı tarihini anlatacaksın, Türkiye'deki ve dünyadaki tarihini? Biraz niyetliydim ama çok da uzatmayacağım. Bana sorarsanız el arabasının tarihi tekerleğin icadından böyle birkaç saat sonra olmuş olabilir. Tabii buna dair hani yazılı bir kaynak doğru düzgün yok ne yazık ki, ama günün sonunda el arabasının tarihinin milattan sonra böyle 100. yıllarda ortaya çıktığına dair kaynaklara ulaştım. Onları biraz inceledim ama yani ne kadar doğru bilmiyorum. Bu konuyla ilgili sizin de yorumlarınızı bekliyorum. El arabasının tarihi kaçıncı yüzyıla kadar, kaçıncı yıllara kadar uzanıyor diye bir bakın. Ama bu görmüş olduğumuz temel form zaten birkaç yüzyıldır pek değişmiyor. Nedir? Burada bir böyle yükleme alanımız var. Şöyle geniş. Sonra işte altında bir tekerleğimiz var. Ön tarafta tek tekerlek var. Yan tarafta tutma yerleri var. Tutma yerleri derken yani bıraktığın zaman yine yere oturmasını sağlayan şu bölümleri var. Burada da işte el arabasının hani esas temel kuralı olan elle tutulan yerlerimiz var gördüğünüz gibi. Şu anda tabii an itibariyle el arabamız boş olduğu için ağırlık anlamında hiçbir sıkıntı yok. Bak böyle istediğin gibi Çevirebiliyoruz. Fakat buraya koyduğun yüke göre bu işler değişiyor. Beline verilen yük, binen yükten tut da kafan falan her şeyin bir anda böyle yus yumak bir şeyler olabiliyorsun. Dolayısıyla bu videoda da bunları biraz incelemek istiyorum. Tabii burada önemli olan detaylardan bir tanesi nedir? Tekerlek önemli. Tekerlek dediğin şey önde tek. Bu iki taraftan bağlamalı bir sistem var. Ön tarafında böyle tampon niyeti gören, saran, hani bir yere götürürken bunu çarptığın noktada böyle çarpıp da geri döndüğün haller olabilir. Ah yok abi daha gidemiyoruz falan hallerin olabilir. Dolayısıyla tekerleğin önünde bir koruma olması önemlidir. Bir diğer noktada bunun işte içi hava bastığın tekerlek olabiliyor ya da duplex'e tabir edilen, tubeless'ta tabir edilen şekillerde olabiliyor. Bir diğer noktası bunun, bunlar çok çabuk bir şekilde paslanırlar abi. Çünkü sürekli üstüne bir şeyler koyuyorsun, yıpranıyor, vuruyorsun, çarpıyorsun, kum koyuyorsun, su koyuyorsun, her şeyi taşıyorsun ya. Bir saatten sonra şuralardan yavaş yavaş pas hikayeleri başlar ki bak bu 2020 güya. Öyle olmasına rağmen yavaş yavaş pas hikayeleri başlamış. Bu el arabaların böyle envai çeşit renkleri var. Hangisi senin hani habitatına uygunsa onu tercih et. Bizimkiler yeşil tercih etmişler. Çünkü habitatın tamamı yeşil ağırlıklı olduğu için. Burada da gördüğünüz gibi turuncu şeyleri var. Evet, fix. Masken düştü. Masken düştü. <laughs> İşte senin de masken düştü orada. Tabii bu el arabaların bir de plastik versiyonları oluyor. Bugün metal versiyon bizimle beraber. Feza marka dediğim gibi. Yani ne? Ben ne dedim? Feyza değil, Feza. Ha, Feza mı? Tamam, Fezalar hemen alta linç kampanyasıyla başlayabilirler. Feza marka. Yani buradan Mars'a gideceğimiz günlerde de muhtemelen bu el arabasını kullanacağız. Mars'a ya da Ay'a gittiğimiz zamanlarda da inşallah bu tip el arabalarını oraya götürmeyi planlıyoruz. Tutma yerleri önemli. Buralar plastik böyle tutma ve turuncu renklerde ama gördüğünüz gibi zamanla bu turuncu renkler güneşin de etkisiyle yavaş yavaş soluyor. Pastan bahsediyordum az önce. Bunlar hemen paslanır diyordum. Çok normal. Ya bunları boyayacaksın ya da WD-40'layacaksın ki o pas hikayeleri pek olmasın diye. Ama sen dersen ki ben oraya WD-40'ımı ne harcayayım? Nasıl olsa kullanacağım, atacak. Şimdi bunun mesela fiyatları da tabii değişiyor. Bizimkiler bunu böyle büyük bir yapı market yerine bir tane nalburdan almışlar. Her yerde bulunabilecek ürünlerden bir tanesi bu. Bak hala telefon çalıyor. Kız sesini kız. Ormanın ortasında bile telefon çalıyor ya. Olacak şey değil. Ne zor şey. Bak bir de yanıt verdi. Şehirli insan problemi bunlar. Kripto parasını satıyor. Evet. Gibi gibi şeyler. Şimdi biraz detaylara ineceğiz. Bakalım kullanım esasında neler oluyor. Ben bir iki gündür bu arabayı burada kullanıyorum. Buradan da Fahir Talib'e selamlar Carviser'a. Ortalama yakıt tüketimi bu aracın şöyle söyleyeyim, yediğin şeye göre değişiyor. Biz bu sabah yumurta odaklı bir kahvaltı yapmıştık. Birazdan herhalde onları yakacağım. El arabasının yakıt tüketimi de muhtemelen bir omlet, 4 parça kaşar, yarım ekmek, 2 çay ve bir de kahve olabilir benim nezdimde. Tabii bu yakıt tüketiminden sonra yeniden bir şeyler yemem gerekecek. Çünkü güneşin altında kafam biraz bunalabilir. Hadi gelin şimdi biraz detaylarına, sürüşüne doğru geçelim.
El arabasının olmazsa olmaz ikililerinden bir tanesi de kürektir biliyorsunuz. Küreği de ayrı bir videoda belki bir gün inceleriz. Bugünkü ilk görevim tabii ki çimento karmak olacak. Beton yapmaya çalışacağız. Bunun için ihtiyacımız olan tabii ki el arabamız, küreğimiz ve biraz da kum. Kumu böyle buraya yakın bir şekilde atıyoruz. Burada önemli olan şey el arabasını olabildiğince kumun yanına park etmeniz gerekir ki şu hareketi yaparken çok fazla şey yapmamak. Şey yapmamak. Bak hiç konuyla ilgili hiçbir hikayesi olmadığı için herifin sürekli şey diyor. Çünkü hiç hayatında amelelik yapmadığı için hep böyle okumuş etmiş, hiç böyle şey yapılmamış bir tip olduğum için ben bak okumazsan seni bilmem neyin yanına veririz deyip verilmediğim için şimdi bu yaşımda ameleliğimi yapıyorum gördüğünüz gibi. Taşırmamaya çalışın. Klozet gibi düşünmek lazım. Klozette de nereye işeyeceğini bilmek istiyorsan bu el arabasına da şeyi yüklerken, kumu yüklerken taşırmamaya bakacaksın ama ben taşırıyorum sürekli. Ay ölüyorum galiba. Şimdi yeteri kadar oldum bakalım. Tabii buradaki kumu dağıtmanız da çok önemli. Ağırlık dengesi çok önemli bu noktada. Yoksa götürdüğünüz yere doğru döke saça gidebilirsiniz. Koyduk bunu. Bak şimdi ağırlık değişti tabii. Şimdi geri geri çıkıyoruz. Bip bip. Oha kabloya bastım. Bip bip bip. Evet. Buradan da bayır aşağı gidiyorum böyle. Bu noktada tutmak bayağı zor. Çünkü bayır aşağı giderken ağırlık öyle bir artıyor ki. Böyle kollarına bir yük biniyor ki sorma. Şimdi şuradan şöyle bir zor bir girişim var. Oraya nasıl girerim bir bakacağım. Buradan bir girişimiz var. Buraya hızlıca girmem lazım. Dolayısıyla oha iterek giriyorum. Tabii bu noktada süspansiyon konforundan bahsetmek lazım. Öyle bir şey yok tabii. Çünkü <laughs> süspansiyon yok bunda. Direkt tekerlekteki darbeyi hani yükün durumuna göre direkt kollarınıza veren bir sistem var. Bu böyle zeminlerde de geçerken dangur dungur dangur dungur dangur dungur gibi gidiyorsunuz. Halleri var. Şimdi ben gideyim yükü boşaltayım. Burada yükümüzü aldıktan sonra gelip daha önceden boşaltmış olduğumuz kumun üstüne böyle bırakıyoruz. Bu noktadaki en güzel nokta boşaldı ya, hafifledi ya. Hafifledikten sonra buradan tutup şunu şöyle, saplamışım bayağı. Allah! <laughs> Gerizekalı. Ah. Böyle atabiliyoruz. Bu noktadan sonra da performans sürüşü yapabiliyoruz. İşte böyle sevgili izleyenler, el arabası deneyimim de böyle bir şekilde sonlandı. Eğer siz de işte böyle 140-150 TL civarında bir yük taşıyabileceğiniz bir araç arıyorsanız ve bunu motorlu değil de el gücüyle, insan gücüyle çalışmasını hedefliyorsanız bu tercihiniz olabilir. 2021 itibariyle işte 140-150 liralara bulunabiliyor ama hani siz bu videoyu izlediğinizde kim bilir kaç paralara satılacak bunu pek bilmiyoruz. İkinci elleri de bol, her yerde var. 3 kuruş 5 kuruş paraya hatta ya alsan bizim el arabasında git diyebileceğiniz şeyler olabilir. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa durmayın, alın derim.
Plastiğini alabilirsiniz, metalini alabilirsiniz ama metalini aldığınız zaman tabii ki dediğim gibi bu paslanma işlerine dikkat etmeniz lazım. Yanında bir boya, WD-40 falan gibi böyle şeyler yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Yorum yapın, değil mi? Yorum da yapabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz gibi durumlar var. Bakalım ben bir sonraki videoda nasıl bir arabayı inceleyeceğim. Bugün bunu inceledim. Yavaştan gidiyorum. Hadi eyvallah.